Merhaba arkadaşlar, Aysar'la Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deste seçmeli. Aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana ne söylerdi, ne söylemek isterdi? Destelere odaklanmaya çalışın arkadaşlar. Gold deste ve pembe deste, hangisine daha fazla rezone oluyorsanız, hangisine daha fazla çekiliyorsanız onu seçin. Seçti farz ediyorum arkadaşlar. Ben birinci deste, ikinci deste, birinci desteyle başlıyorum. Zamansız bir zaman niyetlidir arkadaşlar. Ne zaman ki bu video ile karşılaşırsanız, ne zaman ki denk gelirseniz o zamandan itibaren geçerlidir. Bakalım. Evet, şöyle bütün enerjileri görelim birlikte. Evet arkadaşlar, karşınızdaki insan size şöyle derdi. Ben keskin bir karar verdim. Bir şeylerden, beklemekten, umut etmekten yoruldum. Bununla beraber bir erkek faktörü, etrafından bir erkek, eril bir enerji daha doğrusu, aklını karıştırmış olabilir. Burada kendisi çıktı. Daha fazla işime, gücüme odaklanmak istiyorum ve kaçmış. Bir ciddi bir adım atmaktan, nasıl söylesem, yani sizin aslında çok dengeliymiş ve aklını birileri bir şekilde karıştırmış. Bununla beraber şöyle derdi: sen benim imparatoriçemsin. Ve aynı zamanda yani sizi hayatının kadını olarak görüyormuş. Sen benim yani sizinle beraber bolluk ve bereketin olduğunun farkındaymış. Lakin araya birileri girmiş. Bir erkek, bir eril daha doğrusu. Aynı zamanda da valide enerjisi var burada. İşte kan bağıyla ekli olan, hani bağısı olan annesi olabilir, ablası olabilir. Yahut da farklı bir kadın olmayı aklını karıştırmış ve çaresiz kalmış. Yani ne yapacağını, ne yapması gerektiğini bilememiş. Ve bu yüzden biraz kaçmak istemiş, uzaklaşmak istemiş ama bir içsel bir uyanış içerisinde. Hani şöyle diyor size, ben bir karar verdim, uzaklaştım, işime gücüme verdim kendimi. Ama benim aklım hani kafam hep gerideydi, sendeydi. Çünkü sen benim hayatımın aşkıydın. Yani maddi, manevi, bolluk ve bereket getiren bir kadındın. Ben seninle uyum ve dengeyi yakalamıştım. Ama birazcık zamana ihtiyacı var. Hani içsel bir uyanışa ihtiyacı var. Bakalım bununla beraber kartlar ne söyleyecek? Yapmak ve aptal yürek. Evet, size aşık ama bir şeyleri nasıl yapacağını, nasıl yapması gerektiğini bilmiyor. O yüzden bu uyanışa ihtiyacı var arkadaşlar. Konuşan kartlarımız, yani işaret kartlarımıza bakalım. Onlar ne söyleyecek size?
Telepatik bağlar ve rüya. Bolluğu kucakla. Tembellik ve üşengeçlik. Arkadaşlar bu zaman dilimi içerisinde sizin yapmanız gereken, onunla kalben zaten bağlısınız birbirinize. Sizi telepatik olarak hissediyor, rüyalarında görebilir. Keza siz de aynı şekilde. Yani hayatınız o kadar şansınız o kadar açık ki çünkü siz bir imparatoriçesiniz. Yani bir mucize gibisiniz onun için. O sebepten bolluğu kucaklayın. Hani şansınız çok açık. Ve sadece bu dönemlerde tembellik ve üşengeçlik yapmayın. Hani ne kadar sıkı tutarsanız bu işleri yahut amacınıza ne kadar yoğunlaşırsanız, hayatınıza ne kadar böyle çalışkan, enerjinizi aktif tutarsanız o kadar iyidir. Peki Tanrıça kartlarım bize bu durum için neler söyleyecek? Hemen onlardan da bir kart alalım. Parlak gelecek. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek. Çok güzel arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Birinci açılım bu kadardı. Şimdi ikinci açılıma geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaman kaybımız olmasın diye videoyu duraksattım burada. Bir dakika, hemen başlayalım. Evet, ikinci desteği, pembe desteği seçen arkadaşlarım için bakalım neler diyor aklınızdaki insan. Aa, çok güzel. Evet arkadaşlar, diyor ki senden ayrı kaldığım zamanlarda kendimi çok yalnız, çok eksik hissediyorum. Seninleyken uyumlu, dengeliyim. Ama bu sıralarda bir şeyler gözlerini bağlamış, hareket edemiyor. Ne yapacağını, nasıl karar vereceğini, kararsız kaldığı durumlar içerisinde. Ama size gelecek. Ben size geliyorum bir teklifle. Senin beklediğin teklifle sana yaklaşıyorum. Yani teklifte bolluk, bereket, büyük aile. Ve kontrolsüz enerjiler var arkadaşlar etrafında. Hani şöyle nazara gelmiş olabilirsiniz, göze gelmiş olabilirsiniz. Yani etrafınızda sizin enerjinizi aşağı düşüren bazı insanlar olabilir. O sebepten yani yaşadığınız güzel duyguları insanlara bahsetmeyin. Yani iyi niyetle de baksa enerjinizi çalabilirler. Ve size hem maddi hem manevi bir teklifle geliyor. Yani eğer bir tartışma, bir kırgınlık, kızgınlık varsa bunu ortadan kaldıracak. Yani oldu ki aklınızdaki insan platonik bir şey ama bu şekilde sizinle tanışmak için, size yaklaşmak için küçük bir hamlede bulunabilir. Ve bir tercih yaparak gidecek. Hani Bir tercih yapmak zorunda olabilir. Bununla beraber uzun mesafe ilişkileri de olabilir. O şey bir mesafe kat edip de gelebilir. Ama çok güçlü bir şekilde gelecek. Çünkü siz hani ruh eşi, ikiz alev, yani gerçek aşk, aşıklar kartı gerçekten muhteşem. Hani size tamamen aşık bir insan. Hani zaten sizden uzakken kendini çok yoksun, çok eksik ve çok duygusal manada aşağıda hissediyor. Evet, şuradan Osho kartlarıma bakalım. Zeka ve kahkaha. Zekanızı kullanın diyor arkadaşlar. Birazcık bu duruma hani daha mantıklı yaklaşabilirsiniz. Bununla beraber gülün, kahkaha kartı. Hani yaşadığınız yani bu bazı sorunlar olabilir, sıkıntılar olabilir ama bunlar sizin için gerçekten arka planda yaşanılası daha güzel şeylerin ortaya gelmesi içindir. Bakalım konuşan kartlarımız, işaret kartlarımız neler söylüyor sizin için. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Mutluluk. İşaretleri fark et. Ya daha ne çıkabilir ki? Aşklar kartıyla mutluluk, sevgi. Hepsi çok güzel. Etrafınızdaki işaretleri fark edin arkadaşlar. Az önce de söyledim ya. Hani çok kötü bir şey de olabilirdi ama bu sizin için bir işaret olabilir. Daha iyilerin olması için. Hani bazı sevgilerin bedelleri önceden ödenir. O sebepten. Evet, tarçın kartları bakalım bu durum için bize neler söylüyor. Refah. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol. Evet arkadaşlar, almaya hazır olun. Çünkü çok güzel mutluluklar sizi bekliyor. İkinci deste de burada bitmiştir. Evet, ne zaman ki bu desteğe, pardon, bu açılıma denk geldiyseniz bu açılım sizin içindir. O andan itibaren geçerlidir. İnşallah her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın.